Rusya'nın Ermenistan'a bir mesaj verdiği çok açık. Zira bu olay Rusya medyası tarafından nihayetinde yayımlandı ve iddia edildi, servis edildi.
Servis edildi tabii.
Yani olay hiç konuşulmaya da bilinirdi. Paşinyan'ın Putin'i aradığı, Putin'in cevap vermediği veya orada Putin'in o görüşmeyi canlı sonuçta o görüntü, kiminle görüştüğünü bilmemiz mümkün olmazdı.
Tabii.
Ama Rus medyasından böylesi bir iddia ortaya koyulunca ve bunu haberleştirince e, tabii ki meselenin e, Rusya tarafından Ermenistan'a bir mesaj e, verildiği şeklinde yorumlanması gayet tabii bir olay.
Ama Murat Bey ne kadar acı değil mi? Bir devlet başkanı diğer bir devlet başkanının telefonuna çıkmıyor.
Tabii yani
Ne kadar acı bir şey.
yani tabii işte birinci kısımda da söyledim, Paşinyan gerçekten çok zor durumda. E, beklediği desteği bir şekilde e, bulamadı. Tabii burada Rusya neden Ermenistan'a mesaj vermek istiyor e, sorusunu sormak lazım. E, bu önemli. Zaten bu bence e, şu anda yaşadığımız sürecin seyrini de önemli ölçüde e, belirleyecek, onun kaderini belirleyecek bir süreç. Açıkça Rusya Paşinyan, tabii Paşinyan'dan e, çok
Bu Rusya konusunu bana da sorun arkadaşlar da.
Tabii ki.
rahatsız. E, Paşinyan'dan şöyle tabii, yani belki e, Paşinyan'ın e, demokratik bir seçimle iş başına gelmiş olması meselesi değil sadece, gelme tarzı açısından Rusya çok rahatsız. Rusya uzunca bir e, süredir kendi yakın coğrafyasında e, halk gösterileriyle iktidarların değişmesine yönelik bir baskı hissediyor. Ve bu baskının da doğrudan doğruya Batı tarafından e, geldiğinin çok farkında. Son yıllarda bir taraftan Avrupa Birliği süreciyle Rusya'nın etrafındaki ülkelerde demokrasinin teşvik edilmesi, sivil toplumun güçlendirilmesi şeklinde alttan ala, alta bir politika e, yürüyor. Ama bu politika hiçbir şekilde başarıya ulaşmadı. Sürekli Rusya'nın tepkisi nedeniyle Batı ile Rusya'yı karşı karşıya getirdi. Bu tabii uzun yıllar önce başladı. E, Gürcistan'da da bu aynıydı, Ukrayna'da aynısı oldu ve e, Belarus'ta şimdi benzer bir durum yaşanıyor. Dolayısıyla bu Avrupa'nın bir taraftan Avrupa Birliği aracılığıyla, sivil toplum aracılığıyla, işte Ermenistan'da Soros gibi e, açık toplum vakıflarının toplumu mobilize eden, mobilize etmek için çok ciddi miktarda paralar harcayan, ortaya bu süreç içerisinde de bir lider e, çıkarıp e, ve bu liderin de daha sonradan demokratik yolla seçilmesini sağlayıp, e, seçimlerle iş başına gelmesini sağlayıp Rusya'nın karşısında Rusya'ya karşı bir blok oluşturmak şeklinde ilerliyordu.
Yani Paşinyan bir proje aslında diyebiliriz Murat Bey.
Yani projenin e, ortaya çıkardığı bir figür, e, Rusya en azından böyle bakıyor.
Evet.
Dolayısıyla Rusya'nın Paşinyan'ın gelme biçiminden çok rahatsız olduğunu söyleyebiliriz ve bu rahatsızlığını e, birçok defa dile getirdi. Rusya burada şansa bırakmıyor işi ama tabii ki Rus aklı Bir tür bunu stratejiye de mutlaka yerleştirmiştir ve böyle de gözüküyor. Yani burada Ermenistan'a şu anda istediğini vermemekle birlikte aynı zamanda Azerbaycan üzerinde de bir etki ortaya çıkarmaya çalışacaktır.
Evet. Şimdi Mesut